Yani şunu şöyle koparıp içinde bırakmak ne demek ya? Bak. Böyle koparmış abi, içinde bırakmış la. Üstünü kapatıp gitmiş abi. Yani bu ne demek? Bak bir diğeri de bu. Bak biri de bu yani. Yani hiç mi vicdan merhamet yok bunlarda ya? Yüksel abinin evi. Yüksel Kıratlı. Nail Çimen'in evi. Trafo. Suyu verdiğimizde patlayan. Ha, bu şey değil mi abi, sulama suyunun?
Kolye.
Bak. Yok, bak kırmış, yatırmış, üstüne boru da atmış, görüyor musun bak?
Bak tam dibinden de kırık şuradan.
Gördüm abi.
Tamam mı?
Gördüm.
Delik kocaman.
Boruyu da Boruyu da yarmış değil mi?
yarık.
Boru yarık tabi. O boru
Gitme gitme. Sen bir ayağın altında toprağı temizle, bir çamuru. Basıp da tekrar şey
O adamın verdiği evrana o babamın kimlik var, kimlik fotokopisi var orada arkalı önlü.
Kazdığına Hayır hadi.
Şu an kaynama yapılıyor. Pürmüzle ısıttım ortamı.
Suyu verince bir kaçak da buradan çıktı. Dışarıda olduğu için bunun tamirini giderdim başkanım. Burası da Hayrettin Güngör'ün tam ön tarafı. Sahada gezmeye devam ediyorum. Başka kaçaklar çıkarsa onları da tamir edeceğim. Daha önce yaptığımız patlak tam burasıydı. Buradaki hasar giderildi. Şimdi bir üstünden iki taraflı su akıyor. Hikmet Yüksel'in tam kapısının önü. Kapı girişinden hemen. Buradan su sızıyor şu anda. Burada bir patlak olduğu belli. Bir tane de burada var. Yani Ayhan Kavlak ve Hikmet Yüksel'in tam karşı karşıya olduğu aralarda su sızıntısı. Bir patlak da buradan çıktı. Mehmet Ali Kulat'ın evinin önüne giden yerden de sızma var. Aynı şekilde Evren Deviren'in tam evinin kapı girişinin hemen aşağısında burada da büyük bir sızma var. Yunus abinin tam evinin önündeki giderilen arıza düzgün yapılmamış. Oradan tekrar şu anda su kaçağı var. Tam kapı önü. Aynı zamanda İsa Uysal'ın evinin tam önünde kapı girişinde buradan da büyük bir sızma olmuş. Su bittiği için devam etmiyor ama sızıntı yerleri belli. Tam kapı girişi. Aski'nin su arızasını giderdiği yer, yani Varol Kara'nın tam evinin önünde. Oradan da su sızıntısı olmuş tekrar. Su dolmuş. Ya hat sağlam yapılmamış ya da başka bir patlak daha var. Başkanım Semih Dizdar'ın evinin önü. Tam köşe. Burada su patlağı arızası çıktı. Orayı kazıyoruz. Hikmet Yüksel'in evinin önündeki su arızası bulundu. Aski borusunu bu şekilde üstünden yırtıp geçmişler.
Kübra Balcı'nın evinin önünden çıkan su sızıntısı. Nuriye Mallı Gündüz'ün evin hizasındaki su arıza kaçağı giderildi. Hikmet Yüksel'in evinin önündeki su arızası kaçağı giderildi. Semih Dizdar'ın evinin önündeki arızayı bulduk. Yani ilk bulduğumuz arıza Semih Dizdar'a gidiyor sanıyorduk ama o karşı tarafa Varol Kara'ya giden arızaymış. Onu bulduk ama biz şu borunun devamını ararken aynı zamanda Semih Dizdar'ın evine giden arızayı da bulmuş olduk şimdi. Birazdan usta geliyor, bu arızaları giderecek inşallah. Semih Dizdar'ın evinin önündeki su arızası kaçağı giderildi. İsa Uysal'ın evinin önündeki arıza. Hatları bulduk. Şunu şöyle bir dokundum. Altı belli, böyle altını yırta yırta eze eze koparıp bırakmışlar. Çektiğim gibi şuradan şöyle içinden geldi. Yani adam yırtmış, üstünü kapatıp gitmiş. Şimdi bu hattın diğer ucunu bulup arızayı gidereceğiz. Arızayı aradığımız yerde kürekle şöyle kazdıkça bak şöyle şura kopuk, şura kopuk. Daha devam ediyoruz. Bu İsa Uysal'ın evinin önündeki arıza. Diğer borularda zarar vermiş mi kontrol edeceğiz. Sonuna kadar gideceğiz yani.
Yunus Aluç'un evinin önündeki arızayı bulduk. Daha önce doğalgazcıların patlatıp da yaptıkları arıza, yani aynı yerden ek yerinden kaçırıyor. Şuradan.
Mustafa Köylü.
He, ha. Ha, tamam, ha, şey. Mustafa Köylü'nün orada bir kalın boru var, tamam.
Şimdi bir tane daha arızamız Mustafa Doğan'ın evinin önünden çıktı hemen. Kapı girişinin 2 metre üstü. Ayhan Kavlak'ın evinin önündeki arızayı bulduk. Bu askicilerin daha önce arıza var diye çağırdığımız arızayı yapmışlar ama şu pişfiti takmışlar. Yalnız şuradan da kırılmış aynı zamanda. Su buradan kaçıyordu. Biz şimdi bunu tamir edip tekrar su vereceğiz. Eğer bunun dışında başka bir yerden su akarsa keplerdendir. Şu an keplerde hiçbir sıkıntı görünmüyor. Kepler temiz gibi, yani kırık değil. Şimdi bunun arızasını gidereceğim. Puşfitle takıp bağlantıyı yapacağım. Eğer kaçırmazsa sıkıntı yok demektir. Ama kaçırırsa keplerde sorun var demektir. Mustafa Çıklan'ın evinin önündeki su arızasını bulduk. Bizim kuyu suyu hattını şu şekilde yarıp bırakmışlar. Canan Bağırıcı'nın evinin önündeki su arızası boru şu şekilde yarılmış. Gerisi tamam. Şimdi burayı ekleyeceğim. Ekledikten sonra tekrar su vereceğiz. Serdar Yavuz'un evinin bitişindeki arızayı bulduk. Şuradan şöyle şu kep ayırdık şimdi. Bunu buradan kırıp almışlar. Doğalgaz hatlarını şuradan çekerken bu onların hattı. Yani bu da bizim hattımız. Bizim her şey var yani. Kumumuz, şerit, mavi şerit dahil burada olmasına rağmen bu şeriti göre göre adam üstünden kırıp geçmiş. Şimdi etrafını açacağız. Tamire hazır hale getireceğiz. Ustayı çağıracağız. Gelip arızayı giderecek. Aşağıdaki arızalardan sonra Serdar Yavuz'un evinin hemen önünden çıkan su patlağı. İki yerden birden su kaynıyor şu anda. Bir buradan, bir şuradan. Şimdi suyu kapatıp kazıya başlayacağız.
Üst yolda kazdık mı? Yılmaz Alıcı'nın evinin önündeki su arızası bulundu. Servis hatları kazarken ezmişler, büküp bu şekilde bırakmışlar. Şuradan da şu kopmuş aynı zamanda. Ben şimdi onları ileri yerden, sağlam yerden ekledim, birbirine bağladım. Tekrar hatta su vereceğiz. Kontrollere devam edeceğiz. Yasin Ertuğ'un evinin önündeki arızayı bulduk. Şu şekilde hat buradan koparılmış. Diğer hattın ucu burada. Zaten bunu da kopardıktan sonra telle şu şekilde sarmışlar ucunu. Bırakmışlar. Biz bunu bulup kenara aldık. Adamlar şuradan koparıp şöyle bırakmışlar. Baki Er'in evinin önünden su çıktı şimdi de. Ama biz duvarın altından geldiğini düşündüğümüz için şimdi yoldan taraftan kazıyoruz. Hatta kazarken ıslaklık çıkmaya başladı bile şurada. Semih Dizdar'ın evinin önü. Mustafa Çıklan'ın evinin önündeki su arızasını kapatıyoruz. Önce kumla dolduruyoruz. Kumla besledikten sonra üstünü komple kapatıyoruz. Serdar Yavuz'un evinin önündeki arıza onarıldı. Orayı da kapatıyoruz. Önce kumla besledik. Kumla besledikten sonra üstünü tamamen örtüyoruz. Kooperatif Başkanımız Yunus Bey'in evinin önündeki kazıyı da kapatıyoruz. Su arızası giderildi. Önce kumluyoruz. Evinin önündeki su arızasını giderdik. Şimdi kapatıyoruz. Üstünü önce bir güzel kumluyoruz. Kumladıktan sonra toprakla dolduruyoruz.
Yılmaz Alış'ın evinin önündeki arızayı da kumladık, kapatıyoruz. Canan Bağırıcı'nın evinin önündeki kazıyı da kapatıyoruz. Kumladık. Birazdan kapatacağız.